Yeni EXCELON H P E dört yüz on cam işleme standartlarını yükseltiyor. Huvitz, cam kesme konusunda onlarca yıl kendisini kanıtlamış olan EXCELON kesiciyi yenilenen şık tasarımıyla sizlere sunuyor. Müşterilerin geri bildirimlerine dayalı yeni işlev ve fonksiyonlar, Huvitz teknolojisiyle yeni EXCELON kesicinin performans ve stabilitesini en üst seviyeye çıkarmıştır. Yeni EXCELON, spor otomobillere benzeyen eğrisel hatlarıyla havalı ve işlevsel bir tasarıma sahiptir. Kullanıcı dostu ekran arayüzü, gelişmiş cam işleme yetenekleri, çoklu görev yapabilme yeteneği, yeni teknoloji ve inovasyon sayesinde tarama, kesim, pah alma ve delme gibi işlemler esnasında hiçbir kısıtlama olmaksızın çoklu görevlere izin vererek çalışma süresini büyük ölçüde azaltıyor. Amaç, her türlü gözlük çerçevesine uyum sağlayan camları kesebilmektir. Hidrofobik kesim modu tek tıklamayla aktifleştirilir. Ultra su itici kaplamaya sahip camların kesiminde camın dönüş hızı ve adaptif cam tutucunun basınç kontrolü gibi birçok güvenlik işlemi tek tıklamayla ayarlanmış olur. Stabil kesim için üç farklı kaba kesim modu vardır. Bunlar normal, spiral ve eksenel kesim modlarıdır. Optisyen, cam malzemesinin türüne ve kaplamaya bağlı olarak kaba kesim modunu seçebilir. Deformasyonu önlemek için geliştirilen adaptif cam tutucusu, özellikle yüksek bazlı camları işlerken camın ve kaplamasının hasar görmesini önleyerek eksen kaymasını da engeller. Yeni nesil motor ve performanslı işlemci, işlerin yüzde altmış daha hızlı tamamlanmasını sağlar. Dahili matkap ve tarayıcı, paralel işleme iş yöneticisi sayesinde çoklu görevleri yaparak daha hızlı çalışabilmenizi sağlar. V kenar, mini V kenar, nilör, düz kenar, bölgesel V kenar, bölgesel nilör, çift nilör ve hibrit kenar gibi seçimler mevcuttur. Ayrıca özelleştirilmiş kesimler de mümkündür. Dijital desen düzenleme editörü, modelin boyutunu, şeklini ve rotasyonunu düzenleme, model yönünü değiştirme ve onarma gibi birçok işlevi sunar. Modelin yönü sağ-sol, yanlış olsa bile aynalama işlevi ile tek tıklamayla dönüşümü yapılabilir. Kolay delik düzenleme editörü. Çerçevesiz faset model gözlükleriniz için özel olarak hazırlanmış delik, kademeli delik, çentik, dikdörtgen ve yuvalar dahil olmak üzere çeşitli tasarım ve deliklerin eklenmesi tek bir Gerçekleştirilir. Sezgisel tasarım ve düzenleme. Dokunmatik ekran üzerinden sürükle bırak gibi işlevleri sunar. Numaralardan doğrudan değer girme şeklinde de düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Basit kullanım ve gelişmiş iş yetenekleri yeni başlayanlardan uzmanlara kadar tüm kullanıcı seviyelerinde memnuniyet sağlıyor. Yeni EXCELON, kullanıcıların minimum zaman ve çabayla en tatmin edici sonuçları elde etmeleri için özel olarak geliştirilmiştir. Fiyat ve performans olarak en çok satan cam kesme sistemidir. Yeni EXCELON ile size sınırsız seçenek sunan tümleşik bir kesme makinesine sahip olursunuz. Bu yüzden ondan en iyi şekilde yararlanın.
Redefine. Recreate. Huvitz.